Çocukların bilgi alma kapasitesi çok geniş ama bilgi alma süresi çok kısa.
Çağımızın en büyük sorunu bilgi kirliliği.
Her şeyden önce bir algı problemi ve odaklanma sürelerinde ciddi düşüş olduğunu görüyoruz.
Artık eski teknikler, eski yöntemler çocuklarımızda işlemiyor.
Asli sorumlular öğretmen yetiştiren kurumlar ve öğretmen istihdam eden kurumlar aslına bakarsanız.
10, 10 daha. Aslında zihnimde bir öğretmen tanımı var ve şablonlarımız var. Ama şu anda o şablonlarla günümüz çocuğunu sınıfta disipline edebilmek, odaklayabilmek mümkün değil.
Pek çok öğretmenin söylediği enteresan bir şey var. Diyorlar ki ya hocam sınıflarda mevcut azaldı ama kalabalık sınıflardan çok daha zor sınıfları yönetir olduk. Sınıf yönetiminde çok zorlanır olduk. Bu ne? Bu tam olarak da yaşadığımız toplumsal dönüşüm aslında. Toplumsal dönüşümün sınıflara yansıması.
Bu noktada bizim sağlam, net, çerçevesi çizilmiş bir profile ihtiyacımız vardı ve bunu da bilgi, beceri, tutum ve değerler altında birleştirerek okul yöneticileri için bir model haline getirmeye çalıştık.
Okul yönetimlerinde öğretmenlerimizi de dönüşen sosyolojik durum içerisinde güçlü kılabilmek için ne tür bir profil güncellemesine gitmemiz gerekiyor konusunda kafalarımızı netleştirmemiz gerekiyor. Enstitünün yaptığı bu çalışmada buna hizmet etmek için var.